Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz kaçakçı Clix ve yakışıklı Clix beraber bir video çekelim dedik. Clix skinini de Clix kupasından kazandık bu arada. Onun videosunu çekmedik ya.
Victor. <laughs> Tamam şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Kapama kapama. Ya burnumdaki sümük çok rahatsız ediyor beni.
Aynen.
Peşede yok ki sümküreyim.
Bana sümkür.
Olur. Ben alacağım. Ben alacağım.
Aa, ben aldım.
Ben aldım. Ben aldım.
Ben aldım.
Allah!
La sen
Bakışa bak.
Lan nereye gidiyorsun? Lan onda ben kendime de basamadım. Allah kahretsin. Lan ne yapıyor?
Lan ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Adam yüz dead shiton.
Victor.
Bir daha oynama.
Özür dilerim, çıkıyorum o zaman.
Adamsın lan. Ah tut tut duvar tut.
Konuşma. Aç aç. Ha hadi hadi hadi. Hop merdiven. Crack. Dead. Lan. Sen köprüden aşağı infaz edici. Ayak çıktı. Ay adam ayak. otuz altı.
Feyzin. Fake.
<clears throat> Bana Feyzin deyip ba- bana fakeliyor ya bu. Ben böyle bir sigma görmedim ya. Öl lan. Gel lan, kazma açacağım sana. Kazma attım en enayiye.
Ya bizim bu. Ya adam ölmüş hala ölmemiş taklidi yapıyor ya. Hani anladınız mı espriyi? Hani iskelet yani.
Ölmüş ölme. Ne? Kimi çalma. Gerizekalı arkandan adam.
Bir can bir can bir can bir can bir can.
Adam geliyor, görmüyor musun? Beklesene.
Bir can.
Oh! Oo. Aa, aa.
<laughs> Medkit var mı?
Öldük. Ha gerizekalı kaç böyle.
Aha! Bomba atıyor.
<laughs> Bomba mı? Füze yolluyor ama. <laughs> Ha burası bizim lan. Oo search.
Bismillah.
Dur adam var adam.
Füze mermi var mı?
Yok.
Füze mermi nasıl yok? Oha, skin'e bak lan, çok değerli değil mi bu?
Borderlands evet.
Borderlands, nerd seni. Göremiyorum roket mermi.
Alma alma.
İyi salak, onu da tutturamıyor.
Ya sussana. Öldüm. Ölmedim. Üf, tamam tryhard sensin tamam klip aynen edit course falan. Hı hı.
Ya. Oh, uf. Hand on my back.
Yağ mı bal.
Ya rocket right, la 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 rocket light, la la rocket right, rocket right, please. Aimbot.
Bak vurulmuyor kanka shockwave atanlara. M dört daha et atıyor.
Iıı, ben de bu. Boşumu yesin. Zıpla zıpla.
Evet.
Zıpla. Ah!
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Aa, o nasıl oldu?
<gasps> Yanıyorum. Ya. Çok komik. Çok komik. Allah Allah.
Gel gel. Gel gel, ben ben de yanacağım. Neyse yanmam herhalde.
Yanıyorum yanıyorum. Sana yandığım gibi yanıyorum.
Ben de yandım, o yüzden bu attım mı?
Yanıyorum yanıyorum. Sana yandığım gibi alev alev.
Evet.
Şarkı nasıl? Yayınlayayım mı bunu? Aa, bana tuz yakmış. Hop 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 hop.
<laughs> Ne yapıyorsun? Özürlü o. Ah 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 öleceğim. Konfeti.
Evet. Oğlum hiçbir şey alamamışım lan.
Roket mermisi değil mi?
Yok. Hiçbir şey alamamışım diyorum. Sen roket mermi çıktı mı diyorsun.
Bıı. <laughs>
Oğlum sussana lan.
Adam var burada, nasıl görmedin? Roket mermi çıktı mı? Hayır, o benim, o benim. Oynamam, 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 yanlışlıkla bıraktım, oynamam. Heh, oynamam, oynamam.
Hop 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 <laughs> hop hop. Hop. Tamam hadi al. Al şunu ağlama ya.
Heh, adam olacağım, adam olacağım, adam olacağım.
Duymadım. Gel buraya.
Adam olacağım, adam olacağım. Yok ki.
Tamam. At o zaman yoksa. üç, iki. Nerede o?
No ammo abi, grappler'da da ammo yok.
<laughs> Enayi. Benim attığımı mı aldın?
<laughs> Sen bıraktın değil mi onu?
Evet.
<laughs>
Gel at at at. Bir tane daha at.
Yok ya.
Of ya, tutuyordu.
Başka yok. Attım üstünde boşa. Pickaxe, pickaxe.
Phase'in.
Pickaxe.
Pickaxe.
Amına koydum çocuğu.
<laughs>
Nasıl gül gülüyorsun lan öyle?
Pardon, anlamadım.
Çok garip.
Bilmiyorum ki. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Var mı bir tane daha şey shockwave?
Ee, yok.
<clears throat> Bekle, reload atayım öyle. Tamam, at. At. Adam nerede?
Bilmiyorum.
Siktim random. Tuttu mu?
Ee, tuttu mal. <laughs>
Oh! yüz vurdum lan.
Ya yürü git ya.
Al tamam, al Allah Allah, köpek aç köpek seni.
Benim.
Ha, benim.
Bir şey mi demiştiniz? Alan dışı bir tane adam var.
Ya bana ne ondan.
Bokumu ısır.
Burada da adam var. Burada fight var. yirmi bir yirmi bir. Bir can bir can bir can şu bir can. Ah, yandan yiyorum, yandan yedim.
Yandan yiyiş.
Boynumu kaşıdım.
Güzel info.
Var mı shockwave?
Yok.
Bekle. Reload atayım. O, ona gideceğiz tamam mı? Karşıdakine bekle. Bir tane şuradan basacağım. Allah bas.
Ya ne diyorsun ya?
Bismillah.
altmış sekiz volt. Amına ki. Bismillah.
Öldüm.
yüz.
Arkası bir can, arkası bir can, arkası crack.
Yo, Ryan, they found us, bro.
Arkan. Arka baksın direkt.
Ananı avradını.